Yakın dönemde sıfır bir otomobil almak istiyorsanız ve karar veremediyseniz bu habere bakmadan karar vermeyin. Çinli marka Türkiye pazarındaki dengeleri alt üst etmeye geliyor. Türkiye pazarında son dönemde sıfır otomobil ve ikinci el araç piyasasında çok ciddi sıkıntılar baş göstermeye devam ediyor. Çip krizi, pandemi sıkıntısı ve döviz kurundaki etkilerin otomobil pazarındaki olumsuz etkileri devam ediyor. Yalnız bu haberimizde sıfır otomobil almak isteyenleri büyük bir sürprizin beklediğini söyleyebiliriz. Ülkemizde otomobiller üzerinden alınan vergiler çok yüksek olduğu için ülkemizdeki fiyat skalası da diğer ülkelere göre çok daha yüksek. Bir diğer sıkıntı ise dünyada neredeyse bedava denebilecek rakamlara satılan modellerin Türkiye'de satışa sunulmamış olması. Çin'in en büyük otomobil üreticilerinden biri olan Changan, Türkiye için büyük bir sürpriz yapmaya hazırlanıyor. Bilindiği üzere Changan, Çin'in en büyük dördüncü otomobil üreticisi konumunda bulunuyor. Devlet destekli bir şirket olan Changan'ın, Mazda ve Hafei gibi Asya pazarındaki önemli isimlerle işbirlikleri bulunuyor. Hemen her bütçeye hitap eden otomobilleriyle önemli bir müşteri kitlesine sahip olan Changan, önümüzdeki süreçte Avrupa pazarında da boy göstermek istiyor. 1862 yılında kurulan köklü bir şirket olan Changan, hem ticari hem de binek otomobil tarafında pek çok model üretiyor. Bu modellerin pek çoğu ise çarpışma testlerinden düşük puanlar alan, teknoloji tarafında çok zengin olmayan modeller. Yani başka bir deyişle aşırı ucuz otomobiller. Bu otomobillerin şimdi ülkemizde satılan en ucuz otomobillerin yarı fiyatına satılması çok büyük bir sürpriz olmaz. Özellikle de Changan Türkiye'ye fabrika kurup yatırımını buraya yaparsa, lojistik masrafı da ortadan kalkarsa o zaman eski günlerdeki gibi 200.000 TL altına sıfır otomobil almak çok da zor olmayacaktı. Bu detayların şimdilik bir iddia olduğunu belirtmekte fayda var. İlerleyen süreçte şirketten resmi bir açıklama geldiği takdirde ise sizlerle paylaşmış olacağız.